Ya. Evet, selamünaleyküm. Al, şuradan bir yandan tut. Bir yandan kuşu çekin, bir yandan anlatın. Sen de çayını
Evet arkadaşlar. Ne yazık ki dumanlı kirli dişi kendi kendine kalktı. İnşallah iner.
Ben burada içeride duruyorum dedim de. Ben buraya girdiğimin farkında bile değilim. O hangi ara girdim? Heh. Olmaz vallahi oradan oradan.
Dayı dinlendireceğim diye başka kümese koymuş. Muhtemelen de onu unutmuş.
Vallahi billahi var ya. Adam tutmaz mı havada Mustafa?
<laughs>
Giderken adam havada yine yakalar lan.
Gök de kendi kendine kalktı. Bugün iki tane gazimiz var.
Ha şimdi orada
Zaten Gök 3 saat, 2 saat önce mi kalktı?
havada iyi ki.
3 saat önce mi kalktı? Hala uçuyor.
Havada iyi ki kafa kafa verdi bir bitti.
Evet geliyor.
Gözü kara mı? Dayı. He?
Yani yine oynamaya devam.
Ya ne yapacağım? 8 saat ölüm olur.
Eyvallah sağ ol abi. Acemi kuşçu. Yine geldi. Kısa bıraktı. Alamadı. Şimdi gelir o. Geldi. Devam. Eyvallah Fatih abi sağ olasın. Aleykümselam.
Abi.
Oğlum buralarda.
O yukarıdaki hangisi?
Burada abi.
Bilmiyorum ki.
O bizden değil. Fatih abi sen söyle. Oğlum dedi.
Benim oğlan mı geldi? Yavrum hoş geldin.
Aman bu bizi düşürecek dayı.
Bu ne?
Hah.
Dumanı kirli değil mi?
Ben yem vereceğim kuşlara be.
Yok ya.
Oradan geldiğin için. Akşama alın çekin kuşu. Bana ne? Her gün ben mi çekeceğim?
<laughs>
Gelişecek.
Evet kuşumuz geliyor arkadaşlar. Gelmedi, vazgeçti. Yok geliyor.
Bugün uçma ver la kendini.
Yok gelmedi. Yok.
Gelecek gelecek. Oradan dolanıp gelecek. Oradan gelecek.
Bence bugün uçmasın ya. Konsun artık. Dinlendirecek sözde bugün.
Önce 2-3 gün onu yat. Dışarı konursa öyle bak.
Ha kuş geldi ha. Dayı.
Ha.
Abi gök gök. Bu bizim gök ya.
Hangi?
Kuş değil o. Yani kuş da bizim gök. Yabancı kuş değil.
Yabancı değil oğlum, bizim kuş. Heyecanlandınız mı yukarıdan gelince?
Attı yedi.
Aha geliyor bizim kuş diyor. Dumanlı hangisi? Şu mu?
Dumanlı geliyor. Ama şimdi
Gel, gel, gel. Bunun karnı aç. Dün de yemlemedi. Buraya girdiyse o da
belki iner inşallah o zaman.
yok.
Ya çıkmadan ölmüş bak.
Kaçaklardan 15 tanesi geldi. %90'ı kayıp halen daha. %75'i diyeyim kayıp.
Hepsi kaybolur. Ver ilaç getirdi mi gözden?
Kim var? Mustafa var. Tanıyorsan Fatih abi.
Sigaraya gösterme van yer.
Ha?
Yok TikTok değil.
Bak ben tamam.
Olsun van yer gene van yer.
Yok.
Yazık olmuş. Çıkamamış içinden.
Şunlar da içinde ölmüş.
Yok.
Hepsi şimdi ölmüş. Bu hangisi?
O beyazın yumurtaları.
Hangi beyaz yumurtaları?
Takla perçemi.
Benim beyazım.
O diye kaydetti değil mi?
He.
He, bir de bizde takla perçem vardı. Gördün mü? Onu sen mi aldın lan orada?
Bak.
Alma diye öyle koyduk.
Bak bak. Karantinadalar.
Burası da benim Zula. Fatih abi. Mustafa'nın da Zula. Kuş yemliğe yumurtlamış.
Hasta değil, ilaç verdik.
Benim bir tane uçurduğum kendi yavrum var. Bir tane beyaz. Onun dışında hiçbir kendi yavrum değil. O beyazı da izleriz belki bir 20 güne kadar. Bir aya kadar. Dayı kuşları yemliyor Selim abi. Aleykümselam. Han tayfasının dişlerini çıkarmış.
Kuşu gönülsüz verdi miydi? Aldı mıydı? Böyle oluyor. Gönülsüz verdi mi? Kuşu kaçıyor. Oraya mı gidiyor?
Dayı gene bir ceset.
Çıkmasın, çıkmasın, çıkmasın.
Gene bir ceset atıyor. Çıkmayın.
Çıkmasın.
Çıkmayın.
Ne çıktı bir şey çıktı.
Şşt, bu çıktı bak bu.
Yok yok, bir tane kapat orayı. Bir tane kuş çıktı.
Bu arkadaş bugün oyuna da gelmiyor.
Yok. Nerede çıktı bir tane kuş çıktı. Hangi kuş çıktı bilemedim.
Evet o ya dumandan çok, çok ürküyor bu kuş ya.
Bunlar abi gece oldu muydu böyle? Evet abi Fatih hoş geldin. Selim Kaya. Dayı sadaka vermiyor. Dayı 50 tane kuşu birden dağıttık. Daha nasıl sadaka vereceğiz Salih?
Yer gök.
Herkese birer ikişer takım kuş hediye ettik. Nasıl kuş vereceğiz daha? Nusret Baba hoş geldin. Fatih'im hoş geldin evlat.
Bana 3 takım kuş verdi sağ olsun.
Acaba hoş geldin.
Allah sadakanı kabul etsin dayı.
Metin Kahraman aleyküm selam. Daha ne vereceğiz abi? 30'a yakın kuş dağıttık.
Manyağa bak ya saatlerde.
Evet, beğeniye basarak gruplarda, sayfalarda paylaşım yapın. Burada kör kardeşim var. Abi kör kardeşimizin bize hiçbir sağlam faydası olmadı ki Salim. Kör kardeşimizin bize bir faydası dokunsa körü de unutmayız. Körü, sarı, topalı hepsi aklımıza gelir.
Kör kim abi?
Kör bizi görmemezlikten geldiği için biz de duymamazlıktan geliyoruz ara ara işte Salim.
Şuta gitsin.
Nusret Baba senin her daim burası senin abi. Ne zaman dersen paketlerim. Sana söyledim o gün de dedim yine diyor. Benim yavrum ne zaman gelecek dedim. Ben de ne zaman istersen yollayalım abi dedim. Ne zaman dersen
Evet. Dumanlı şimdi gelecek dayı.
yollarız bir takım kuş abi. Canı sağ olsun.
O yerini buldu bak.
Kuş senden kıymetli değil.
Geliyor.
Gel bu da Nusret Baba için gel onda gel. Yavaş değme ama yere. Bundan Nusret Baba için gel. Hem aç hem susuz yem de vermedik buna. Gel.
2 gündür aç sus.
Gel gel gel. Bak kalkmayaydı iyiydi o kuş vallahi akşam. Gök nereye gitti? Kaç saattir uçuyor gök? 3 saat oldu mu?
3 saat oldu.
3 saattir uçuyor. Onu Burhan abiye yollayaydık iyiydi. O uçan kuş seviyor. Sabah bırakma.
Sen unuttum diyordun da. Buraya gönderdim.
He, Adana'ya yollayaydım iyiydi onu. Ne diyorsun lan?
O da kendi kendine kalktı. Bozu uçuracaktım, gök kalktı.
Gökü uçuracaktık.
Gökü uçuracaktım.
Dumanla kalktı. O buraya nereden girmiş ben onu hatırlamıyorum. O dün yerdeydi o kuş. He la kardeş şuradaydı o kuş. Giderken buraya koyup gitmedik mi biz o kuşu?
He.
Sen dayı kırgın mırgın deyip duruyordun. Ben elime de almadıydım.
Öldüm dayı.
Şuradaydı. Bu taraftan nereden girdi? Aziz Allah sana.
Hadi ben gidiyorum.
Ne oldu? İçişleri Bakanı mı çağırıyor? Hey.
Ya bir yere bakın bu bitmiş. Oo ne güzel civcivler. Ben bakıyorum ne bu?
Nasıl civcivlermiş bakayım. Neymiş lan o civcivler? Aldı mı la?
Şu nasıldım, şu nasıldım?
Vallahi kuşu iyi gitmiş de Aa maşallah.
Evet.
Aa maşallah.
Hey.
Vallahi kuşu iyi gitmiş de yakalayamadık kuşu.
35 metresi var mı?
Ne var? 35'te olmasa 30'u rahat var. İyi gitmiş kuş da yakalayamadık. Ne var lan yavrularda? Yavrulara bak deyince onda ne var? Kaç tane? 3 tane mi orada?
3.
Hani bardağı ne yaptın?
Şimdi.
Ha?
Senin bardağı.
He. Al çay demledik. Bu kadar çay kim içecek? Allah bunların ikisi de dışarıda artık yapacak.
Oo geldi dayı bak.
Kolum ağrıyor bugün. Arkadaşlar akşam saat 9 canlıdayız. Kimse bir yere kaybolmasın. Bu kuş dinlenecekti bugün de yazık oldu artık. 2 gün daha sonra olsun. Al bana da doldur kanki.
Ben çay içe içe gideyim. Daha İbn Sina'ya gideceğim.
Vallahi çay bir oldu ama ta geldiğimizde demlediydik. Hayırdır yavaş. Dem koy. Nesine de şimdi?
Hanım oraya bırakmışım bunu olacağım.
Ha, bu trafikte zor dayı.
Ama fark etmez dayı.
Bu trafikte zor.
Hayır.
Gel Fatih abinle. Gel benim oğlan geldi. Dur gitme abi. Dur benim oğlana gelsin bu da. Oğlum sana gelsin evladım.
Oho.
Dur lan ama ulan oğlum nereye gitti? Dur.
2 3.
Vallahi iyi gitti. İyi mesaj. Ha?
Fatih abi sana iyi oynadın.
Ne diyorsun lan?
Pazar günü erken gelsin Aslan abi.
Ne yapacaksın Aslan abin gelir.
He.
Sen de erken gel dayı.
Ya ben de geleceğim de. Şuradan bunların inceleri var ya.
Buradan mı ama?
O incelerden 6'şer metre uzadı uzadı verek.
Altına böyle şey düşündüm. Şuraya yapak da şu tarafa doğru uzatak. Oraya da oturma yeri yap diye düşündüm.
Oturmuyor ama.
He.
Orayı ne yapacağız dayı? Orası var ya zaten.
Baba görüşürüz.
Kapı üstünü kapat diye.
Yolu orası sağlam.
Görüşürüz abi.
Kapadı orası sağlam, gerek yok. Ne yapacağız? Hallederiz ona bak. He, şöyle bir demirle oraya profil yapabiliriz. O da olur.
Onu diyorum işte.
O ayrı bir şey. Kafamızı çarparız. Emre hoş geldin. Aleykümselam. Oğlum sen gidiyorsun da. Bundan kim uğraşacak şimdi la bebe? Vallahi akşam akşam iyi olmaz. Hayırlı akşamlar kardeşim. Akşam akşam iyi olmadı kuşun kalkması. Tahir Birinci, aleykümselam. Efendim dayı. Gelin bak, gel kızım. Gel, aferin. Bu da Emre sana gelsin bu da. Aa maşallah. Yok abi kuşa dün yem vermemişiz. Buraya nasıl girdi bu kuş? Ben hala onu düşünüyorum arkadaşlar. Ay canlı gök bir yandan, o bir yandan, hepsi bir yandan saldırıyor. Çıkın. Gel lan buraya. Al lan şu kör erkeğe koy bir yeri de yavru al bundan.
Düz dışı hangisi bizim yavrum bu? Gel. Bak enayi nereden girdi buraya bu ki? Gel gel gel. Evet. Yok dayı nereye? 10'dan 12 tane kuş bulduk. Geri kalan hepsi kayıp dayı. Mustafa. Al. En güzel dişi ne hale gelmiş.
Öldü mü?
Han tayfası düzeltebilirsin.
O düzelmez hayır. Boyuna vurur.
Al düzeltebilirsin. En güzel dişi. Yavşağın gözü değdi kuşa. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Anahtar nereye koyduk? Evet arkadaşlar, akşam 9 canlı yayındayız. Dostlar, kimse bir yere kaybolmasın. Kuşa ihtiyacım var diyen arkadaşlar gel. Gel siz de gelin, siz de gelin. Bak dişi buraya girmiş. Ara karambolda kaldı bir dakikada. Karambolda kaldı dişi bir dakikada. Gel, gel, gel. Gelin bakın, gelin. Aferin kızım. Abi şarj bitiyor dostlar. Ha maşallah. Şarj bitiyor. Şarjımız yok. Şarjı takalım. Saat 9 beraberiz sevgili arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz bakalım. Aferin.